Merhaba hanımlar, videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yaptığım kesemle karşınızdayım. Affınıza sığınıyorum çünkü daha henüz acemiyim el nakışında. Hemen oyasını yapmak için sizlerin karşısındayım. Nasıl bir oya yapacağımı sizinle beraber karar vereceğim. Tabii aklımda bir şey var. Çok basit bir şey. Yazmalarınıza da siz kullanın diye, bir fikir olsun diye sizlerle paylaşacağım. Oyalı suni ipekle çalıştım bunu da. 524 numara pembem var. Şu kısmı 773 numara yeşilim var. 537 numarada mor ipim var hanımlar. Şimdi hemen kesemin arkasından başlayayım hanımlar. Ön tarafına gelene kadar modelimi ayarlamış olurum diye düşünüyorum. Evet, hemen bağladım ipimi. Zürafamı yapmıştım. Şimdi bir tane yuva oluşturuyorum hanımlar. Geri dönüyorum. Burada yaprak olduğu için böyle bir yaprak olsun istedim. Yeşil yapraklı bir şey olsun istedim. Öteki keselerimi de kendine uygun yapmıştım. İzlediyseniz bilirsiniz. Bir tane pırpır yaptım hanımlar. Şimdi hemen pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. Aşağıya iniyorum hanımlar. Tekrar bir daha üste çıkıyorum. Yaprak havası vereyim içindekine uysun diye. Yan bir model yapmak istemiyorum. Dik olsun ki kesemi sıktığım zaman dik dursunlar. Evet, şimdi hemen bir tane kısa bir pırpır yapıyorum hanımlar. Yanına aynı şekilde bir pırpır yaparak aynı yapraktan minik bir yaprak buraya da uyguluyorum hanımlar. Çok ağıra kaçmak istemiyorum ama hanımlar yapmadan edemiyorum. İlle benim işim birazcık ağır olacak.
Evet, şimdi bu boşluğu siz kendiniz hanımlar ayarlayın. Ben çok da sık yapmayacağım. Çünkü kese bu sıkıştırınca zaten hepsi bir araya gelecek. Şimdi buraya da bir tane yuva yapıyorum. Geriye dönüyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım hanımlar. Evet. Ortaya da bir tane dal bırakıyoruz ki onun üstüne rengarenk çiçeklerimizi koyalım. Evet. Sizin de renkli çiçekli yazmanız varsa bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapımı çok kolay, hem de çok gösterişli olacağına inanıyorum. 4-5 zürafa vardı orada. Altıncıya yuvamızı yapacağız hanımlar. Tekrar geri dönüyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Bir tane küçük pırpır. Onun üstüne aldım ipimi. Üç boyutluların ara modeli olarak da bu yeşil kısmını yapabilirsiniz. Tabi üstüne çok basit bir şey koyarsınız şuraya. Ben oraya pırpırlar yapacağım. Kiprik gibi. Evet. Bu şekilde ilerleyeceğiz hanımlar. Tam bir oya yazmalık bir model.
Evet, ben bu ipim bitene kadar ilerleyeyim hanımlar. Tekrar üstünü göstermek için geleceğim. Evet, yeşil yolumuzu epeyce ilerledim. Yarısını bitirdim hanımlar. Arka yüzünü. Şimdi ipimi koyuyorum. Bakın burayı öyle çekiyorum ki hiç ipim gözükmeyecek şekilde. Evet. Bakın pırpırımı yaptım. Evet. Şimdi bakın tekrar bir tane sarıyorum hanımlar pırpır yaparken. Bakın bu şekilde. Böyle yapın hanımlar. Hemen buraya sıkmayın. Böyle gözünüzü kestirin. Bu şekilde iğneyi takıp yukarıya doğru çekin hanımlar. Şöyle birazcık. Evet, tekrardan bakın aşağıda bırakıyorum biraz. İğnemle çekiyorum ve sıkıyorum. Evet, fazla büyük olursa böyle düzeltiyorum. Şöyle ışık vurduğu için. Evet, 5 tane pırpırım oldu. Bir tane daha yapayım. 6 ve 7 yapalım. Evet. Şimdi 7 olduğu için şöyle ortadan bir çekelim. Ve keselim. Şimdi pembe ipimizi alalım. 524 numara. Hemen koyuyorum.
Bunu çekiyorum. Hiç ip görünmemesi için. Şimdi bakın. Hepsinin aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Bakın biraz aşağıda bırakıp evet. 3, 6, 7 tane. Şöyle ortadakinden çekip, evet, çok şirin bir model. Böyle yazmanın kenarına bir düşünün hanımlar, ne kadar güzel olur. Evet, biraz da yüksek kesebildim. Evet, hazır ipim elimdeyken bir tane daha yapalım buraya. Evet, ipimi bağlıyorum. Bakın, öğretici video statüsüne girebilir videom. Çünkü sanki sıfırdan öğretiyormuşum gibi. Evet. 4, 5, arada ipimi böyle gerdirmediğim zaman pırpırlarım dönüyor hanımlar. Ne kadar usta olsak da gördüğünüz üzere ipi döndürebiliyoruz. Evet. 3, 6 ve 7.
Şimdi ben bunların hepsini yapıp size görseliyle geri geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimi bitirdim. Bakın ne kadar güzel oldu. Yazmanın kenarını düşünsenize, bunu ne kadar harika olur. Evet, kesemi bitirip ön yüzünü de Instagram sayfamda sizlerin görseline sunacağım hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde hanımlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.